İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen yolsuzluk soruşturması ile ilgili KİPTAŞ dosyası da soruşturmaya eklendi.
Kiptaş'ta üst düzey bir yetkilinin o tüm ses kayıtları içerisindeki bir bölümü paylaşacağım. Şimdi o şahsın ismini vermiyorum. Niye? Bir, soruşturmaya zarar vermemek için. İki, masumiyet karinesi ilkesi gereği ismini açık olarak belirtmiyorum. Ancak bu toplantıya katılanlar içerisinde yine şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında tutuklu olarak yargılaması devam eden bir isim de var. Kiptaş'ta herhangi bir görevi yetkisi olmamasına rağmen o toplantıda katılımcılar arasında yer alıyor. Bunun da altını çizmiş olayım. Şimdi aynen Kiptaş'ta üst düzey yetkilinin ifadelerini okuyorum. Biz seçimi kaybedelim, buraya kayyum atarlar. Ağzımıza S nokta çarlar. Bize de zimmet çıkarırlar. Ben şu an ihale kanununa muhalefetten, şu an fişi çekseler B nokta Q yedik. yirmi altı milyon lira zimmetim var. Şu an fişi çekseler, toplantıdaki diğer şahıslara hitaben söylüyor. Şu an fişi çekseler umarım aynı koğuşa düşeriz. Şimdi bu ifadeler çok vahim ifadeler ve dediğim gibi üst düzey yetkiliye ait. Bu ifadelerle beraber ses kayıtlarının içerisinde çok daha vahim itirafların da olduğu ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bu ses kayıtlarının diğer belgelerle beraber teslim edildiğini de ifade etmiş olalım.